Mevzu ne? Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, şup beni, manyak manyak işler. Yarın ahirette kabirden çıkan bir adamı azap melekleri yakalasa, azaba götürürlerken yaka paça, o adam dese ki ben Nakşibendi tarikatının Halidi kolundanım dese bırakırlar.
Doldur sofi çay doldur, çay doldur da içe.
Yalap şalap işler yapma. Gusül alıyorum diyor. Nasıl? Benim diyor şey çok güzel diyor. Duş. Üstten bir açıyorum diyor. Şar aşağı. E nerene değdi, nerene değmedi mübarek ya. Senin vücudunda dümdüz değil ki mübarek, engebeli arazi gibi yani. Bunu el gidecek, el. Her yerine el gidecek. Nasıl girsin bu suya? Böyle dönüyor yana, dönüyor bu yana. Masaj da açmış, gusletmiş. Hanımıyla cima ettiğinde ne yapıyor? Cennette bir köşk. Her cimada cennette bir köşktür. Onun için mesela telefonda telefonda hanımızla konuşurken ayıp olmasın icabında herkesi dinliyorlar. Yani cennette bir köşk yaparız falan desen de oluyor yani. Bir formülü. Tamam. Ama sen şimdi diyeceksin ki ben nasıl taşıyacağım? Ya bu karılar bir kilo boya malzemesini taşıyor çantalarında da. Bütün makyaj çıkarıyor otobüste, minibüste, her yerde böyle. O da nasıl biliyor musun? Malzeme, melazim-i kesire yani. Böyle takım. Tak çıkar oradan oraya, oradan rimel takımı kuş. Efendim kaşın ayrı, kirpiğin ayrı, gözün ayrı. Bu nasıl iş ya? Tamam. Bir adam ölmüş. Ne? Hani eskiden bizim ihvan öyle derdi. Akşam yaklaşırdı, biz çocuktuk tabii, yaşlı ihvanlar gelirdiler. Ağaçları diktiniz mi arkadaşlar derdiler. Herkes ağaç dikme. Nasıl ağaç dikme? Resulullah Sübhanallah ve bihamdi dersen cennette bir ağaçtır. Tabii millet anlamıyor. Ne ağacı dikeceğiz akşam saati. Nasıl ağaç biliyor musun? Öyle senin gibi. Tırışkadan ağaçlar değil. Belediyenin diktiği. Ya. Bir adam ölmüş. Neymiş? Said Baba mıymış? Neymiş? Said bir şey. Hindistan'da. altmış neydi? altmış beş milyon müridi var. altmış beş milyon altın tahtta oturuyor bilmem. Ağzından yumurta çıkarıyormuş mu? Ulan tavuk kıçından çıkarıyor. İlah mı olacak be? Tövbe ya Rabbi, konuşturmayın beni be. Yani ağzından böyle bakıyorlarmış, ağzından altın yumurta çıkarıyormuş. Çıkarınca mürit olmuşlar. Ulan neresinden çıkarırsa çıkarsın, bana ne ya? Ya diyor maymundan diyor, türemedik ama diyor Mustafa İslamoğlu. Geriye diyor gittiğimiz zaman maymunla bir yerde buluş. Erkeğin kadına selam vermesi var mı sünnette? He? Çünkü selam verirsen ne demektir?
Selam vermek demek, yani görüşebiliriz demektir. Sıkıntıya yol açar. Çok yaşlı koca karı olursa hadi idare eder. Koca karılara bile sıkıntı var. Niye? Her düşenin bir kapanı olur demiş. Tabii. Ne yaptı koca karıyı? Torunu doktora götürdü. Yaşlı neneyi. Doktor dinledi dinledi. Bir şey anlamadı bu hasta, ne hastası? Dedi ki bu neneyi evlendirmek lazım hemen dedi. Dul kalmış ya. Çocuk dedi ki torunu, ne biçim konuşuyorsunuz doktor bey? Sizi kınıyorum dedi falan. Nene oradan ne dedi? Sus dedi, doktordan iyi mi biliyorsun dedi. Onun için seksen yaşına doksan yaşına de, diyerekten onlara da fazla selam vermeyin yani. Selam anladınız mı ne kadar büyük bir şey? He? Sen ne yapıyorsun? Bye. Bu ne ya? Bu rezillik, adamın anasına sövmek gibi bir şey ya. Bye. Ne, ne diyorsun bana ya sen? Ben neyim ki böyle diyorsun bana? Bye ne demek acaba? Yani erkeksin mi demek? Ne diyor? Bayana ne diyorlar? Bayan öyle mi diyorlar? Ya bütün millet telefon açıyor, bye, kapatıyor, bye. Selam, aleyküm diyen yok ya. Esselamu aleyküm diyecek veya selamun aleyküm diyecek. Selam diye bir şey. Mevzu ne? Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, şup beni, manyak manyak işler. Yarın ahirette kabirden çıkan bir adamı azap melekleri yakalasa, azaba götürürlerken yaka paça, o adam dese ki ben Nakşibendi tarikatın Halidi kolundanım dese bırakırlar.
Doldur sofi çay doldur, çay doldur da.